Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin yapabileceği kolaylıkta kat kat çıtır çıtır şahane bir börek tarifi hazırladım. Üstelik bu tarifte on dört tane bezeyi aynı anda açarak böreğimi hazırladım. Sizlerin de bana güvenerek tarifimi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Böreğin hamuru için ilk olarak iki su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Şimdi yanıma hazırladığım unun bir kısmını ilave ediyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırıyorum. Ele yapışmayan olabildiğince yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben bu tarifte toplamda beş su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Her zaman olduğu gibi kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakarak kontrol edebilirsiniz. Hamuru yoğurma kabının içerisinde kabaca toparladıktan sonra tezgahımın üzerine aldım. Şimdi tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar yoğurmaya devam ediyorum. Sizlere de tavsiyem hamuru mutlaka bu şekilde elinizin içi ile eze eze en az beş on dakika boyunca yoğurmanız. Bu sayede hamur kolay bir şekilde açılacaktır. Görmüş olduğunuz gibi ben hamuru sakız kıvamına gelinceye kadar güzelce yoğurdum. Bu aşamada hamurdan tutup çektiğimde kesinlikle kopma olmuyor. Hamuru şöyle rulo şeklinde uzattıktan sonra on üç eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Ardından bezeleri hazırlarken büyük olan hamur parçalarından kopardığım için toplamda on dört tane beze hazırladım. Bezelerin hepsini hızlı bir şekilde avuç içimde yuvarladıktan sonra böyle bir tabağın içerisine alıyorum. Daha sonra üzerini temiz bir poşetle örterek on beş dakika dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen hamur kendini salacak, daha da yumuşayacak ve kolay bir şekilde açılacak. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız mutlaka verdiğim bütün püf noktalarına dikkat ederek deneyin. Bu sayede ekranda gördüğünüz böreğin birebir aynısını evlerinizde yapmış olursunuz. Şimdi dinlenen bezelerden bir tanesini alıyorum. Altına ve üzerine bol miktarda un serpiştirdikten sonra bir merdane ile açmaya başlıyorum. Bu aşamada hamuru servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra kenara alıyorum. Ardından kalan bezeleri de aynı büyüklükte açmaya devam ediyorum.
Bu tarifte sadece bu aşamada merdane kullanıyoruz. Diğer aşamalarda hamuru elimizle açarak böreğimizi hazırlayacağız. İnanın ki kesinlikle abartmıyorum. Bu tarifi evinde yapamayacak hiç kimsenin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten yapımı aşırı derecede kolay bir tarif. Sizler de tarifimi her zaman olduğu gibi güvenle deneyebilirsiniz. Bezeleri açmaya başlamadan önce yüz elli gram tereyağını eritmiştim. Erittim tereyağının üzerine bir çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Ardından ilk olarak tabağın içerisine yağ sürdüm. Daha sonra da açtığım hamurları teker teker tabağın içerisine alarak üzerine bol miktarda yağ sürüyorum. Ve bu şekilde on dört tane hamuru üst üste katlıyorum. Bu tarifte on dört tane bezeyi aynı anda açarak böreğimizi hazırlayacağız. Siz söylemezseniz on dört tane bezenin tek seferde açıldığını hiç kimse anlamayacaktır. Çünkü börek her katı tek tek sayılan çıtır çıtır bir börek oluyor. Ara katlarına yağ sürerek on dört tane hamuru üst üste katladıktan sonra üzerini temiz bir poşetle örterek yarım saat boyunca oda sıcaklığında beklettim. Şimdi ilk olarak hamuru açacağım tezgahın üzerine yağ sürdüm ve on dört tanesini aynı anda tezgahımın üzerine aldım. Hamurun üzerine de biraz yağ sürdükten sonra hemen elimle açmaya başlıyorum. Hamurun ne kadar kolay açıldığına bakar mısınız? Hamurumuzu yumuşacık bir şekilde yoğurduğumuz için, bezeleri de yağın içerisinde dinlendirdiğimiz için bu aşamada kolaylıkla açılıyor. Hamuru açarken dikkat etmemiz gereken en önemli püf noktalarından bir tanesi mutlaka ara ara ters çevirerek açmaya devam edelim. Bu sayede bütün yufkalar eşit büyüklükte açılacaktır. Bu arada hamuru açarken çok kuru olduğunu hissederseniz üzerine biraz yağ gezdirebilirsiniz. Bu sayede daha kolay bir şekilde açılacaktır. Ben hamuru kısa süre içerisinde kocaman bir şekilde açtıktan sonra şimdi kenarlarından çekiştirerek kare bir form veriyorum. Ardından altı eşit parça olacak şekilde kesiyorum. Bu aşamada hamuru kestiğimiz için hamur kendini biraz topladı. Tekrar parmak uçlarımla bu şekilde açarak genişletiyorum. Ardından her bir hamur parçasının kenarına hazırladığım peynirli ve maydanozlu karışımı yerleştiriyorum. Bu arada ben tarifimde annemin hazırlayıp göndermiş olduğu köy peynirini kullanmayı tercih ettim. Çünkü aşırı derecede lezzetli bir peynir olduğu için böreğim de çok çok lezzetli oluyor. Börek hazırlarken iç harcı çok önemlidir. İç harcı ne kadar lezzetli olursa hazırladığınız börek de o kadar lezzetli olacaktır.
Ben hazırladığım börekleri peynirli olarak hazırlamayı tercih ettim. Fakat sizler dilerseniz farklı bir iç harcı kullanarak da bu böreği hazırlayabilirsiniz. Kıyma gibi, patates gibi veya ıspanak gibi iç harçlarını kullanabilirsiniz. Her şekilde çok lezzetli bir börek olacaktır. Bu arada kestiğim hamur parçalarının kenarına iç harcını yerleştirdikten sonra üçgen şeklinde sarıyorum. Hamurun tam orta kısmına geldikten sonra bir ruletle kesiyorum. Kalan hamur parçasının kenarına da iç harcını yerleştirdikten sonra aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Bu şekilde kestiğimiz tek bir hamur parçasından iki tane börek hazırlamış oluyoruz. Böreklerin hepsini hazırlayıp tepsinin içerisine aldıktan sonra üzerini örterek yirmi dakika boyunca bekletiyorum. Böreğimiz mayalı bir börek değil fakat hazırladıktan sonra biraz bekletirsek pişerken katları daha da güzel kabaracaktır. Böreklerin üzeri için artan yağ karışımının içerisine bir tane yumurta sarısını ekledim ve güzelce karıştırdıktan sonra böreklerin üzerine sürerek önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz seksen derece fırında pişirdim. Börekleri fırından aldıktan sonra ne kadar kat kat olduğunu şöyle sizlere yakından göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi her katı tek tek sayılıyor. Çıtır çıtır inanılmaz derecede lezzetli bir börek oldu. Keşke lezzetini de sizlere aktarabilme fırsatım olsa. Tarifimi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Bu güzel tarifi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Özellikle tarifimi deneyecek olanlardan da yorum bekliyorum. Çünkü tarifi yeni denemek isteyenlere fikir olacaktır. Bu arada tarifimi bitirmeden önce hemen şunu da hatırlatmak istiyorum. Börekleri hazırladıktan sonra dilerseniz pişirmeden buzluğunuzda saklayabilirsiniz. Pişireceğiniz zaman buzluktan çıkartın. on on beş dakika buzu çözüldükten sonra üzerine yağ karışımı ve yumurta sarısını sürerek pişirebilirsiniz. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.